Biz onunla aynı odada aynı nefesi, aynı evde aynı kederi paylaşıyorduk. Sonra bir gün abim öldü. Ama annem beni gömdü. Neyse ya. Hayatımdaki en güzel gün oydu belki de. Eve gidene kadar ama.
Dara, annem fark etmiş midir sence?
Bilmem. Etse de bir şey olmaz.
Ama çok kızacak.
En azından dövmüyor. Sadece kızıyor. Alıştım ben.
Merak etme, ben ısrar ettim derim.
Yok yok abi. Sen bir şey deme. Nasıl olsa bana kızacak. Anne.
Geçin içeri. Geçin. Geç. Yavaş. Dikkat et, yavaş. İyi misin evladım sen ha? Bir şeyin yok değil mi? Ya ne yapıyorsun sen ya? Ha? Ne yapıyorsun? Niyetin ne senin? Nasıl yaparsın da abini evden kaçırırsın ha? Bu çocuk daha yeni hastalanmadı mı? Öldürmek mi senin amacın abini ha? Öldürmek mi? Söyle bana.
Yeter! Bırak artık kardeşimi! Ben istedim. Ne yapacaksan bana yap.
Tamam geçin içeri.
Değerdi be. Her şeye rağmen değerdi. Değerdi. Ben abimi ağaca çıkarmışım bir kere. Dövse de, kemiklerimi kırsa da değerdi. Ama annem insanın canını nasıl yakacağını o kadar iyi bilir ki. Böyle etine vurmaz. Böyle ruhuna ruhuna vururdu. Neden ki ya?
Çocuklara yüklenen yükler, büyük beklentiler, bir anlık öfkeyle yapılan her şey derin izler bırakıyor.
Şimdi anladınız mı neden bazı şeyleri anlatmak bu kadar zor?